Ons altın ekranda görüyorsunuz, o da zaten ekranın dışına çıkmış artık yani. Ee, burada da az önceki ekranda da e, grafikte söylediğimiz gibi beş ortalamayı altına aldı ve bakın bu günlük grafik olmasına rağmen neredeyse beş ortalamanın altında hiç günlük kapanışı yok. Yani altını bir test etmiş ama hep üstünde kapatmış. E, fakat ons altında yavaş yavaş bir boğa tuzağına doğru gidiyor olabiliriz. Çünkü bakın şurada yaklaşık dört beş gündür, yani geçtiğimiz hafta itibariyle aslında yeni bir zirve yapmadı. Yani gidiyor, tekrar geri dönüyor, bir daha gidiyor, bir daha dönüyor. Bu bir boğa tuzağı olabilir değerli izleyenler. Hani gram altını ne kadar etkiler onu göreceğiz bu dolar yükseldiği için. Ama ons altın tarafında e, long yönlü pozisyonları şimdilik tercih ediyorsanız bile bence portföyün küçük bir kısmıyla yapın. Her ihtimale karşı diyelim efendim. E, iki bin sekiz yüz yirmi yirmi ortalamamız zaten bu iki bin yedi yüz doksan beşe de çok uzak değiliz. Burası bizim için bir diğer destek bölgemiz. Buraya kadar geri çekilmeleri ben normal karşılarım. Bakın iki bin sekiz yüz bölgesine kadar, iki bin sekiz yüz dolar bölgesine kadar geri çekilmeleri ben normal karşılarım. Bunu öncelikle söyleyeyim. Ama bunun altında şimdilik bir hareket beklemiyoruz ki bu negatif senaryo. Zaten pozitif senaryomuz ekranda. Yani pozitif <laughs> senaryo ile ilgili herhangi bir şey bir daha söylemeye gerek yok. E, portföyün küçük bir kısmıyla belki yine denenebilir ama geri çekildiğinde de niçin bu ons altın düşüyor demem ben. Yani onu söyleyeyim değerli izleyenler. Daha önce de zaten ifade ettik. Buralarda ne konuştuğumuzu hatırlıyorsunuzdur. Ne konuştuğumuzu hatırlıyorsunuz zaten önceki yayınlarda. Bundan bahsetmiştik efendim. Peki geçelim.